Bazen sessiz sevdası, ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla. Karşıma çıkıyorsun, en serin imbatlarda. Adını yazıyorum, bulduğun fırsatlarla. Yüreğimin başına noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda, heyhatlarla. Sözde senden kaçıyorum. Dolu dizgin atlarla. Ne olur, bir gün beni kapında olsun dinle. Öldür bendeki beni, sonra dirilt kendinle. Çarpsam kara sevdayı, en azından yüz binle. Nasıl bağlandığımı anlarsın kemen dinle. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle. Ama her defasında geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kinle? Ne olur bir gün beni kapından olsun dinle. Şaşırdım, kaldım işte. Bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşim, bazen öpöz annemsin. Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin. Eksilmeyen çilemsin. Orada ufuk çizgim, burada yanım göremsin. Beni ruh gibi saran sonsuzluk dairemsin. Çaresizim çaremsin. Şaşırdım kaldım işte bilmem, bilmem ki bilmem kimsin. kimsin.